Öğrenci ilişkisi var Suffe'de. Mesela Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam azarlamayı ve dayak atmayı yasakladığı pek eserlerde yok. Ama yani e, dayak yiyen bir öğrenci böyle enteresan bir şey.
Evet.
Şimdi burada öğretmen öğrenci ilişkisinde Suffe'yi model alarak e, ne diyebiliriz?
Evet.
Yani disiplin noktasında dayak olayı e,
Bir kere zaten Suffe için dayak söz konusu olamaz. Yani Efendimiz'den ömrü boyunca dayak sadır olmuş değil.
evet. Evet.
Yani e, bunu biliyoruz. Hatta efendim eşlerini dövenlere siz onları önce dövüp sonra yatağınıza alıyorsunuz. Nasıl beceriyorsunuz diyor.
Evet.
Ya bunu nasıl yapabiliyorsunuz? Buna nasıl içiniz dayanıyor? Şimdi böyle bir peygamber.
Evet.
E, ama çocuk terbiyesinde Efendimiz terbiye için değil, özellikle caydırıcı, hafif efendim pataklama dediğimiz hadiseyi cezalandırma için kullanılmasına izin verir.
Evet.
Çünkü bunun devreden çıkarılmasının da sonuçlarını modern pedagoji gördü.
Evet.
Yani Avrupa'da altmış yıllık pedagojik yönelimleri alt alta sıralamış da e, John Conler e, işte e, bir on yılda daya, dayağın canı cehenneme.
Evet.
İkinci on yılda çocukların canı cehenneme diyor.
Evet.
Yani <laughs> dayağın canı cehennemeden sonra gelen aşama çocukların canı cehenneme.
Evet.
Dolayısıyla dayak hiçbir zaman terbiye aracı olamaz. Eğitim aracı olamaz.
Cezalandırma.
Ama cezalandırma aracı olur.
Evet.
O da şefkat tokatıdır. Şefkat tokatıdır. Dolayısıyla yani modern eğitimin şefkatmiş gibi böyle numaralar çekmesi veyahut da işte kökten dışlamasının nasıl şiddeti katlayarak geri döndürdüğünü görüyorsunuz değil mi?
Evet.
İki tokatı babaya çok gören modern Avrupa eline çocuğun e, silah alıp okul tarayacağı bir noktaya geliyor veya Amerika.
Evet.
Küçük Jessica, beş yaşındaki Jessica, öz annesi ve babası tarafından aç bırakılarak inleye inleye öldürülüyor.
Evet.
Yani şimdi iki tokatı e, çok gören ve babasına bir e, e, şeyin eline verdiği silahla çocuğu caniye çeviriyor.
Silahı.
Veya ürettiği filmlerle nasıl bir şiddet empoze ettiğini hep beraber görüyoruz. İki yüzlüdür.
Evet.
İki yüzlüdür. Bunu geçelim.
Hocam o hadis-i şerifteki yedi yaşında namaz kılın, on yaşında kılmazlarsa dövün Şeyini bu bapta, evet.
Bu, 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 bu bir örnektir.
Çünkü soruluyor da bazen.
Aslında aslında bu buradaki dövünden kastın bizim dayaktan ne anladığımızla zab bağlı.
Evet. Bize bağlı, evet.
Efendimiz on sene ben hizmet ettim diyor Hazreti Enes.
Evet, evet.
Düşünün, on yaşından küçüktü hizmetine girdiğinde daha bir fiske vurmadı diyor. Şimdi aslında Efendimizin uygulaması önceliklidir. Sünnet hadise önceliklidir.
Evet.
Hatta hocam e, eşyaları kırdığı için çocuklarını döven anne babalara e, onları dövmeyiniz, azarlamayınız. Her şeyin bir ömrü vardır diyor.
Ömrü vardır, evet.
Evet. Evet.
Ömrü vardır diyor. Ben bir son soru sormak istiyorum hocam. E, şimdi Mekke'de ev modeli, Medine'ye gelince üniversite modeli, bir kurum modeli.
Evet. Evet.
Şimdi son dönemde bir tartışma var. Emrullah Efendi ile Satı Bey'in tartışması. Emrullah Efendi diyor ki e, toplumsal dönüşümü, değişimi e, son dönemlerinde e, üniversiteden başlamalıdır değişim.
Osmanlı'nın son dönemlerinde.
Kadro üniversiteden ve Tuba ağacına benzetiyor. Tuba ağacının e, kök gökte, meyveleri aşağıdadır.
Kökü gökte.
Dolayısıyla bir toplumun değişimi tuba ağacı gibi olmalı. Satı Bey de buna karşı çıkıyor. Diyor ki hayır diyor, normal ağaç gibidir, kökü aşağıda e, ve yani ilkokuldan, e, Sıbyan mekteplerinden başlanmalıdır diye bir tartışma var. Şimdi Peygamberimizin de e, koyduğu bir model var. Bu anlamda ne söyleyebiliriz? Yani bu tartışma cihetinde.
Efendim ben e, e, hem sosyolojik, hem pedagojik, hem de e, psikolojik e, veriler ışığında İslam'ın da ortaya koyduğu modelleri gördüğümde önce örnekler, önce modeller.
Hı? Evet.
Çünkü önce peygamberler gönderilmiş, sonra ümmet tedarik edilmiş. Önce ümmet gönderilip,
Bu, bu önemli bir şey. Yani ne ev ne okul, önce model.
önce önce model,
Önce model, evet.
Önce model.
önce model.
Evet.
Hocam teşekkür ediyoruz İsmail Hocam.
Önce model.
Ee, Mustafa Evet.
Benim sorularım da bitti zaten. <laughs> Evet.
Yok, bitmediği için teşekkür etmedim. Katkılarınızdan dolayı teşekkür ettim. <laughs>
Evet.
Ee, şimdi değerli hocam e-maillere geçelim mi? Yalnız e, e-maillere geçmeden sizin e, çeşitli kitaplarınızdan bir iki paragraf aldım. Seyircilerimize de, değerli izleyicilerimize de hani yavruma ne diyeceğiz? Yavrum okulda bozuluyor, orada bozuluyor. Şöyle diyeceğiz. Bak yavrum diyeceğiz. Sana her yandan bilgi akıyor. Bu mesajları eğer virüs taramasından geçirmeden alırsan manen çökersin. İlahi inşa eseri olan muhteşem altyapın harap olur.
Bu yüzden mutlaka sana öğretilenleri taramadan geçirmelisin.
Antivirüsten geçirmelisin.
Evet. Eğer alternatif müfredatınız yoksa, alternatif kanallarınız yoksa, alternatif kitaplarınız ve kitaplığınız yoksa, ellerinizle besleyip büyüttüğünüz yavrularınızın en değerli yerlerini ki yürek ve zihinlerini aç kurtların önüne atıyorsunuz demektir. Herhalde bu da velilere.
Eyvallah.
Evet. Onlar, bu da herhalde hepimize, onlar kenef kokusunu ele geçirdikleri eğitim sistemiyle mi yayıyorlar? Biz o kokuları gül kokusuyla def edecek alternatif ortamlar oluşturacağız. Alternatif eğitim müfredatları uygulayacağız. Tabiri caizse çocuklarımızın zihinlerini her gün antivirüs taramasından geçireceğiz. Onların saf yüreklerini ve zihinlerine sızan virüsleri tek tek imha edeceğiz. İnşallah.
İnşallah.
Evet. Efendim, değerli izleyicilerimiz bağışlasınlar. Biraz hızlı gitmek zorundayız. Ee, Salih Öztürk arkadaşımız göndermiş. Ee, her hafta eğitici bir şekilde anlattığınızdan dolayı teşekkür ediyor ve devam ediyor. Biz de teşekkür ediyoruz. Medet Şahin Trabzon'dan e, teşekkür ve gaflet uykusundan uyandırdığınız için ayrıca minnettarız diyor. Ahmet Mekin e, efendim kalpleri vahiy ile süsleyen, vahiyden nur alan, etrafını nur saçan e, bu tip programların devamını diliyoruz diyor. E, Ah Murat e, Bulancak Anadolu Lisesi'nden göndermiş Giresun'dan eğitimci bir arkadaşımız. E, isterseniz bir cümlesini okuyayım hocam. Hem de eğitimci olması hasebiyle arkadaşımızın. E, ben Milli Eğitim'de çalışan bir öğretmenim. Sizi dinledikçe ne kadar eğitimsiz olduğunuzu görüyorum. E, bir muhasebe yapmış arkadaşımız. E, evet. Oysa o kadar formasyon almıştık. E, Mustafa Hocam bizim müfredatımızda maalesef e, Allah yok müfredatımızda. Allah olmadığı için de sizin deyişinizle anlam yok, yok diye devam ediyor. E, nasıl değerlendiririzin cevaplarını bir dahaki programımızda inşallah işleyeceğiz.
İnşallah. İnşallah. Ayrıntılı olarak.
Ayrıntılı olarak, evet. Cengiz Işık arkadaşımız göndermiş. Pratiği nasıl olacak diyor. E, okul açtılar fakat bir takım vakıflar veya e, muhafazakar kesim okul açtı ama müfredatta fazla e, tabii.
Ona önümüzdeki şeyde değinilecek.
Önümüzdeki hafta duracağız. İnşallah. Evet. Efendim e, namaza alıştırma konusu e, ve hadisi ben de hani konu içinde sormuştum on yaşına gelince.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah.
Enise Keleş Efendim e, Mustafa Alpay, Süleyman Topçu, e, çabuk çabuk geçiyoruz. Abdülkadir Ateş. E, hocam e, çok özür dilerim. Suizana sebebiyet de olmasın diye. Geçen Vehhabilikle ilgili bir soru vardı. E, hani bir şeyi tahsil edelim diye çok kısa geçildi. E, bir takım da suizana sebebiyet olan bir anlam kargaşalığı da oldu. Çok özet, e, onunla bir cevap verebilir miyiz? Tekrar mailde de var.
Hayır hayır buyurun.
Yani zahmet olmazsa.
Nedir? Sual nedir?
E, sual şu, Vehhabilikten ne anlayacağız? E, Vehhabilik sünnetin yaşanması mıdır? Sünnet dışı bir hal midir? Evet.
Efendim Vahhabilik, Hanbeliliğin bir yorumudur.
Evet.
bin yedi yüz yetmişlerde yaşamış olan e, Muhammed bin Abdülvehhab isimli Şam'da ve Kahire'de İslami ilimler eğitimi görmüş bir Necitli, bedevi bir ailenin Necitli bir çocuğu olan bir alimin Ahmet bin Hanbel'in mezhebinin üzerine e, yeni yorumlarla ortaya çıkardığı ve kendi içinden çıktığı ortama biraz da tepki duyarak ki on sekizinci yüzyılın Arabistan'ını <clears throat> göz önüne alalım. E, dünyada e, korkunç bir e, sömürgeleştirme faaliyeti var. E, İngilizler işte Mısır üzerinden e, bölgeye kadar giriyorlar ve Osmanlı zayıflamış. E, insanların dini duyguları iyice zayıflamış. Çöl bedevileri artık e, iyice azmışlar. Ve bu insanları etrafına toplayıp bu insan hem kendi e, Hanbeli mezhebinden yola çıkarak e, ulaştığı yorumları şey yapıyor, hem de kendince ümmetin bid'ata gömülüp gittiğinden yola çıkarak öyle bir e, kanaate varıyor ki bu o, şimdi e, onun yaşadığı dönemde mesela Eris kuyusunu Kabe'yi tavaf eder gibi hacılar tavaf ediyorlar. Şimdi iş iyice çığırından çıkıyor. Mesela e, sahabilerden bazılarının ev, evlerini hacılardan tavaf edenler oluyor. E, yani şura kutsalmış diyen oraya çaput bağlamaya başlıyor. Bu bir tepki hareketi.
Evet.
Bu tepki hareketi de geliyor, bedevi bir hareket. Yani e, bedevi bir hareket. Medeni değil.
Evet.
Yıkıyor. Mezarları yıkıyor, kabirleri yıkıyor, taşları yıkıyor, tarihi eserleri yıkıyor ve bunu da din adına yapıyor, İslam adına yapıyor ve Hanbeli yoruma dayandığı için de Hanbeli yorum zaten katı nakilci bir yorumdur. Dolayısıyla Vahhabilik böyle bir tepki hareketidir.
Evet. Hatta sizin e, vahye şahitlik yapan bir sürü sit alan olması gereken o
İslami diriliş, evet.
Evet, evet.
yerleri tarumar etmeleri değil mi efendim?
Yani bugün, bu aslında bugün e, Kabe'nin etrafında gördüğümüz o içler acısı evet. manzarada bu zihniyetin, evet. bu zihnin ürünüdür. Fakat dediğim gibi bu insanları tefe koyup çalan veya bu insanları efendim tekfir eden, din dışıymış gibi gösteren akımlar ne kadar Müslümanlarsa bunlar da o kadar Müslümandır efendim.
Evet. Teşekkür ederim efendim.
Dolayısıyla yani burada dengeli olmak ve işi kan davasına dönüştürmemek lazım.
Evet. Ölçüyü kaçırmamak lazım.
Evet.
Evet. E, Abdülkadir Ateş, Salih Öztürk, e, efendim Medet Şahin, e, Enise Keleş, efendim e, Kadir Nizamoğlu, Bülent Cengiz, e, Murat Kubat arkadaşımızın bir suali vardı. Onu e, sözümüzde de durmuş olalım. Bir, güzel bir soruydu. O şeyde karıştı hocam, o hengamede diyelim veya fikri yorgunlukta diyelim, yoğunlukta. E, Firavun'un zulmünün anaların rahmine kadar uzandığı zulüm zamanlarında Kur'an evleri kıblegah edilmemizi söylüyor ise bizlerin hem zulümden bahsedip hem de evlerin rolünü okula tevdi etmemiz ne kadar samimi olur. Tersinden söylersek evler hala e, namazgah, kar, karargah kılmamış isek bu evleri karargah kılıncaya kadar zulmün üzerimize gelmemizin vesilesi değil mi?
Anne babalar anne babalık vazifelerini öğretmenlere, evler evlilik vazifesini okullara atarak eğer eğitim almak istiyorlarsa eğitim diye gönderdikleri çocuklar öğütümün birer curufu haline gelirler.
Evet.
Bu da bir cezadır.
Evet efendim. Ayten Yadigar Hanım, Mustafa Bildirici, e, Oğuz Ertuğrul e, devam ediyor. Biz e, işaret ediyorlar. E, program bitirmemiz icap ediyor. Ben unuttuğum, okuyamadığım veya e, zaman kalmayan e, değerli izleyicilerimizden özür diliyorum. İnşallah daha dikkat ederiz zamanı kullanmakta. E, bizi sabırla, dikkatle, hakikaten ders gibi dinlediğiniz için biz program yapımcıları ve değerli Mustafa Hocam, İsmail Hocam hepimiz müteşekkiriz. Teşekkür ediyoruz. Evlerinize, hanelerinize bizi misafir ettiniz. Bir dahaki programımızda eğitim meselesine devam, devam edeceğiz. Programın akışı içinde bunu söylemiştik. Alternatif eğitim modelleri, mektep, medrese, medresenin bozulması, Osmanlı döneminde yükselme meselesi ve modern eğitimin zaafları, diğer bir ifadeyle modern eğitimin tarihçesi, İnşallah bunlara temas edeceğiz. Allah'a emanet olunuz diyorum.
Şiirle bitirelim isterseniz.
Bir de şiirle bitirelim diyoruz. Sizi Allah'a emanet ediyoruz efendim.
Eğitim farzdır her kula. Sakın sapma sağa sola. Hedefin iyi tut. Gir doğru yola. Geriye dönüşü zor olur oğul.
Eğitimli olan zorda kalmaz. Bundan başka sana yol olmaz. Cahilin bilgisi yok, yüreği yanmaz. Kendini yetiştir, cahil olma oğul. Cahilin dostluğu zarardır sana. Eğitimliyle dost ol, yarardır sana. Kendini bilirsen kafidir sana. Zarar görmezsin ömrünce oğul. Okul dünyada rehberin ola. Hata hastır biz beşer kula. Kul eğitimle girer doğru yola. Sen eğitime önem ver oğul. Cehalet çok zordur, yoktur yararı. Cehaletin insana vardır zararı. İyi düşünsen verirken kararı. Kararın eğitimden yana olsun oğul. Bab der eğitimdir hoşgörü. Sen eğitim yolunda doğru yürü. Sen cehaletten kendini koru. Yoksa sonun kötüdür oğul.